Kaçınganlar ilişkide nasıldır? Kaçınganlar ilişkinin iki üç ayında bir geri çekilme yaşıyorlar. Erkeklerde testosterondan kaynaklı olduğu söyleniyor bunun. Ve, e, bu işte iki üç ay sonra bir doyuma ulaştığı zaman erkek, e, geri çekildiği zaman kaygılı olan kadın çok panik yapıp çok peşinden koşup koşturup, e, kaçınganın iyice kaçmasına sebep olabiliyor. Böyle bir hata yapmayın diye söylüyorum bir. İkincisi, e, yapıyorsanız da kendinizi üzmeyin diye söylüyorum. Hani en azından neyin neden olduğunu bilin ki, e, burada bir hormon düşüşlerinden ötürü, e, bir iki, iki buçuk üç ay arası bir süreçte, e, birazcık erkeğin kaç-, e, kaçma huyları olabiliyor. Bu süreci atlatırsan ilişki düzgün devam edebilir. Kaçınganların hayatında hep bir eski sevgili vardır. Şimdi kaçınganlar, e, hayır diyemezler bir insana. Yani hani kapıyı suratına kapatıp gidemezler. Dolayısıyla o eski sevgililer hep bir umuttur yaşamak, beklerler öyle bunların arkasından. Birazcık da kibardır bu kaçınganlar. Aslında geri döneceklerinden değil. Sadece, e, bir insan onu kötü bilsin istemez. Yani ben çok da geri döndüklerini görmüyorum açıkçası bu eski sevgililere. Hani aportta bekleyen eski sevgilileri. Sadece çok kibar bir şekilde goodbye demiş oluyorlar. O yüzden de anlamıyor karşı taraf diyelim. Ee, yani tabii birazcık, e, hafif bir narsisistik bir yer, yer var burada tabii ki. Onu kötü bilmesinler diye, e, suratına kapıyı kapatmamak yani. Biraz tabii, e, narsisizm kokuyor buralar. Hı. Kaçınganlar yani hiçbir konuda net değil. İşte, e, şunu yapalım mı? Bakarız. İşte şunu edelim mi? Bilmiyorum, bakarız falan. Hani kesin net konuşamıyor. Çok eril bir yerden bakıyor hayata. Hep mantık mantık yani. Kaygılılar öyle değil. Daha böyle, e, rahat, e, konuşabiliyorlar ama kaçınganların gelecek planları, konuları çok, e, kaygılıdır yani. Hani o gelecekle ilgili gözünde büyütür. Çünkü sorumluluk almak, e, zorunda hisseder. Yani çok daha gerçekçi bakar, işte, e, öyle yerlerden bakar ki kaçıngan hani, e, çok fazla düşünür ve mutlaka bir negatif bir şey bulur gelecekle ilgili. Yani gelecekle ilgili, e, plan, e, yapması zordur kaçınganın. O yüzden, e, kaçıngana planı böyle sürpriz, aa tamam oldu bittiye getirmek gerekir biraz. Tabii kaçıngana, e, oldu bittiye getirsen bile bazı şeyleri bir getirdin, iki getirdin, üç senin manipüle ettiğini anlayacaktır. Dolayısıyla kaçınganı manipüle etmek de doğru bir davranış değil.
Kaçınganı e, en iyi idare edebilecek şekil e, güvenli bağ kuran, e, o gittikçe giden, o geldikçe gelen bir mesafede kalmaktır. E, yani kaçınganın e, idaresi gerekir her zaman maalesef. Tabii kendi kaçıngan yanımızla da tanışmış olmamız, e, kaçınganlığı daha iyi anlamamıza e, sağlıyor diyeyim. E, çünkü hani sen de kendi ne zaman kaçtığını anlarsan o zaman hani neden kaçtığını anlayabiliyorsun karşı tarafın, neden uzaklaştığını. Örneğin annenden nasıl kaçıyorsun diye bakabilirsin. Hani annelerimiz bizimle çok ilgileniyor. Onlara göre biraz kaçıngan kalabiliyoruz bazen. Hani bu taraftan bakabilirsin kendine. Kaçıngan verdiği sözleri tutabilir ama yani ben e, şunu anlıyorum. O kadar ciddiye alarak geleceği kurguluyor ki zaten bir söz verdiyse o onu da böyle bin kere düşünüp vermiştir. E, bin kere düşünüp verdiğini düşündüğün sözleri muhtemelen ne pahasına olursa olsun tutmak isteyecektir. E, ama eğer e, onun senden bir kaçtığı dönemde sen de e, ona kapıyı kapatırsan o zaman e, o da sözlerini tutmak zorunda hissetmeyebilir. Yani hani hep böyle oyunlar tabii. Bir taraf kaygılı, bir taraf kaçıngan olduğu zaman hep böyle oyunlar oluyor. E, bu oyunlara e, artık hani kanmayan insanlar, e, kaçıngan bile olsalar hani bu oyunları farkına vardıkları zaman e, daha kendilerine dürüst davranabiliyorlar. E, iletişimle kaçmaktan, iletişemediği için daha doğrusu kaçıyor kaçıngan. Yani iletişim e, karşılıklı dürüst olmayı gerektiriyor. Onu sağlayamadığı zaman taraflar mecburen e, iletişimden de kaçıyor bu sefer. Dolayısıyla bilinç önemli. Yani insan kökende kaçıngan bile olsa iletişim kapasitesi giderek artabilir ve kendi bile e, korkuların üstüne giderek bazı konuşmaları da partneriyle yapabilir. Burada kaçıngan kadınlara da sesleniyorum. E, yani ilişkinin ne tarafında olduğu insanın önemli ama iki tarafında kör noktaları olduğunu anlamak burada belki de ilk başta yardımcı olacaktır. Ve tabii şunu anlayalım. E, güvenli bağ kurmak demek, e, verdiği sözü tutabilmek demek. Güvenli bağ kurmak demek, e, verdiği sözü yine tutabilir ama ağzından çıkanla yaptık, yaptığı davranışlar tutarlı demek. Yani tutarlı insan gerçekten çok yok. Çok az var. Dolayısıyla insanların e, zaten tutarsız olduğu bir dünyada E, neyi neden yaptıklarını anlamaya çalışıp onları e, duvarlara çarpmaktan korumaya çalışıyoruz bir yandan da. Yani hani bir dakika arkadaş, sen şimdi şurada şöyle bir hata yapacaksın ama yapma. E, ben çünkü senin e, aslında bunu kaçmak için yaptığını biliyorum. Hani çocukluk travmandan dolayı olduğunu biliyorum. Dur ben biraz kenarda durayım, sen de kendi kendine hallet gibi bir yerden e, bakmak zorundayız ilişkilere. Ve tabii e, yani olay insanlara kusur bulmak da değil. Aa bu kaygılı, aa bu kaçıngan diye kusur bulmak da değil. Olan ilişkiyi, ortada bir sevgi dönen ilişkiyi korumak da önemli olabilir. Ortada bir narsisizm yoksa. E, yani burada ilişkilerin iyi niyetli olduğu yerleri e, kırmızı bayraklar videolarıma bakarsınız. E, ayırmak lazım diye düşünüyorum. E, ve e, yüksek standartlar şemaları gibi e, mükemmeli aramak veya sürekli kendi mükemmel olmadığı yerleri gör, görünce e, kendini sevmeyip karşısında e, mükemmel bir insan arayışına girmek e, olmasın derim. O yüzden olan ilişkilerinizi, sevgi dolu ilişkilerinizi de korumanız iyi olur tabii ki. Bir de şunu anlayalım isterim. Yani başka bir ilişkide sen şimdi kaçıngansan kaygılı olabilirsin. Kaygılıysan kaçıngan olabilirsin. Yani senden daha kaygılı bir insanla sen kaçıngan olursun. Senden daha e, az kaygılı bir insanla da sen kaygılı olursun. Kaçıngan karşı taraf olur. Yani bu dengeleri anlamak önemli. Ve bu dengeler yüzünden kendine lanet etmemek önemli. Çünkü eğer e, kendi bağlanma modelini beğenmiyorsan, ki çoğu insan beğenmiyor. E, yani bu e, domatesle e, salatalık gibi, yani ikisi farklı şeyler, anlatabiliyor muyum? Yani biri daha iyi, biri daha iyi diyemeyiz. Burada amaç karşı tarafı anlamak, kendini anlamak, empati sahibi olmak ve içgörü sahibi olmak ve dolayısıyla iletişimin ihtiyaçlarını karşı tarafa iletebilecek şekilde iletişimin yolunu bulmak.